Arkadaşlar, kırlangıç otu uygulaması yapıyoruz. Şu yaprağını şu şekilde koparıyoruz şuradan. Şu çıkan turuncu küçük sütü var bak bunu. Bunu böyle alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Gözün içerisinde değil. Bazıları gözün içerisinde, gözün içerisinde şu, şu şekilde şu nokta. Şöyle küçük bir nokta dur. Kapatma. Şöyle küçük bir nokta. Değdirip çekiyoruz bak şu nokta. Hepsi bu. Ondan sonra gözüne kapa diyoruz. Ondan sonra ağzından derin nefes alıp burnundan verecek. Basın az iyi. Ha. Ağzından derin nefes alıp burnundan veriyorsun böyle. Göz, bak göz altına beraber. Bak. Şöyle. Ha, bu şekilde şöyle bu şekilde bu hareketi yapıyorsun. Ondan sonra bir, bir dakika sonra e, bir defa gözünü aç kapa bir. Ondan sonra bir dakika sonra peçete alıyorsun. Gözünü aç kapa sil. Aç peçete al. Damadı da aç kapa gözünü sil. Ondan sonra burnunu silmiyorsunuz. Bu şekilde uygulaması yapıyoruz arkadaşlar. Ha, eğilecek böyle. Ağzından derin nefes alıp burnuna vermesi lazım böyle. Bu şekilde e, kırlangıç otlamış şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi. E, kargoyla gönderemiyoruz. Kargoda olmuyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlar çok şey yapıyor. Şu şekilde bak bahçede ektiğin o duvar diplerinde. Her tarafı çok güzel. Bak şu anda hepsi tohumda. İşte on beş güne kadar bunların tohumu hep erir zaten. Şu anda hep tohumda büyüdüler, şey oldular. Evet bahçede şöyle. Bunların hepsi kırlangıç otu. İşte güneşten dolayı belki sarı bir görünüyor şöyle. Kırlangıç otlarımız bunlar arkadaşlar. Ama işte kargoda gönderemiyoruz. Kargoya verdiği zaman bunlar hassas bir bitki olduğundan dolayı kargoda gidiyor bak. Bak şu şekilde zaten hep gördüğünüz tohumda hepsi. Bunun kargoda gitmiyor bunlar. Konya'ya gelebilirseniz ilk uygulama biz yaparsak daha güzel olur. Yani bir tanıdığınızı aldırabilirseniz bu şekilde yardımcı oluruz. Bunlar hep kırlangıç otları. Saksılarda çok. Hepsi şu anda tohumda. Olacak yerimiz Konya Merkez Meram ilçesi arkadaşlar. Telefon numaram profilde vardır. Herkese hayırlı günler. Allah'ım acil şifa versin herkese.